Ardışık iki ya da üç pozitif tam sayının kareleri toplamına eşit olan sayılara kardeşik sayılar denir demiş. Burada örneklerimiz vermiş. Buna göre aşağıdaki hangisi kardeşik bir sayı değildir? Bakın on üç ikinin karesiyle üçün karesinin toplamına eşittir. yirmi dokuz iki ya da üç dediği için burada iki ya da üç pozitif tam sayının, bu da ikinin karesi üçün karesi artı dördün karesine eşittir. kırk bir dört ile beşin karesine eşit. Bakın ardışık seçiyorum. iki ya da üç tane sayı. elli üçün karesi artı dördün karesi artı beşin karesine eşit. Ama burada altmış üçümüz bakın şıklarda boşta kalan kim oldu? altmış üç bu şekilde yazılamıyor. birden dokuza kadar rakamlar yukarıdaki üçgen oluşturmuş daire içinde her bir kenardaki rakamların toplamı eşittir. Köşedeki dairelere giren rakamların toplamı on ikidir demiş. Şimdi biz normalde hepsini tek tek yazdığımızda birden dokuza kadar sayıların toplamı ne yapar? dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş yapardı. Ama nedir? Köşeleri ikişer defa saydığım için kırk beş on iki olduğu için köşedekilerin toplamı elli yedi olur toplamı. Benim elli yediye çıkar. Her dört daire eşit paylaşacağı için her kenardaki rakamların toplamı eşit olacağı için elli yediyi üçe bölersem her kenarı uzunluk, yani her kenardaki dairelerin toplamı on dokuz olarak buluruz. Burada dokuz, eksi altı, dört, eksi bir ve eksi on bir ve beş sayılar yanındaki şekilde yatay ve düşey üçlü dairede aritmetik dizi. Aritmetik dizi neydi? Belirli bir kurala göre artan ya da azalan dizilerdi. Bunu bu şekilde baktığımız zaman yerleştirmeyi şu şekilde yaparsak sağlamamız doğru olur. Eksi bir, eksi altı ve dört. Yani burada bakın ne oldu? beş beş artıyor yukarıya doğru. Yukarıya doğru artı beş, yukarıya doğru artı beş. Sağdan sola doğru yatayda da yine aritmetik dizi oluşturması için buraya da on bir ile dokuzu yerleştiriyorum. Eksi on bir şurası pardon. Eksi on. Burada da bakın dokuzdan eksi bire eksi on azaldı. Buradan buraya da eksi on, yani azalarak gidiyor. Bunları yerleştirdiğim zaman geriye hangi sayım dışarıda kaldı? beş.
Yukarıdaki düzgün altıgenin köşelerine ve ağırlık merkezine yerleştirilen dairelerin içine birden yediye kadar olan rakamlar aşağıdaki şartlarla yerleştirilecektir. Doğrusal olan her üç dairenin içinde yazan sayıların toplamı birbirine eşit. Yani şu üç, şu doğrusal olan şu dairelerin içinde yazan sayılar eşit. Kırmızı dairelerin birinde altı, diğerinde ise bir yazıyor. Buna göre mavi dairelerin içinde yazan sayıların toplamını bulun demiş bize. Şimdi biz burada birden yediye kadar olan sayıların toplamı normalde kaç olur onu bulursak neydi? Son terim artı bir fazlası bölü ikiden buradan yirmi sekiz. Ben bu altı tane yedi tane daireye yazdığım zaman yirmi sekizi buluyorum. Yalnız burada dikkat ettiyseniz üç saymada şu aradaki sayı üç kere sayılıyor ama bir kere sayılacaktı. Yani iki tane fazlalık var. Ben buraya x dersem yirmi sekize iki x daha fazlalık ekliyorum. Sonra bunların hepsi üçerli olarak eşit olması için üçe böldüğümde sonuç eşit çıkacak. Sonucun eşit olması için ben buna işte bu toplamın üç tane sayının toplamına A dersem A olarak burada yazdık. Şimdi yirmi sekize ne eklersem ve üçe bölürsem, yani üçün katı bir sayı elde ederim. Burada x yerine dört yazdığım zaman sekiz olur. yirmi sekiz artı sekiz bölü üçten otuz altı bölü üç on iki bulurum. Yani benim her üç doğrusal dairemin içinde yazılan sayıların toplamı ne olacak? on iki olacak. Mesela şu, burada ne demişti? Kırmızı dairenin birinde altı yazıyor, birinde bir yazıyor. Şimdi altı yazarsam bir tanesini rastgele ortaya kaç bulduk biz? dört olacak dedik. Orta dört. altı dört daha on. Tamamı on iki olması için iki. Diğerine bir dersek bir, dört daha beş, geriye ne kalır? yedi. Bakın yedi, iki, dört, bir ve altı yazdık. birden yediye kadar olan sayılarından geriye ne kaldı? üç ile beş kaldı. Zaten toplamda on iki yapacak. Yani üç ile beşin toplamı mavi dairelerin içinde yazan sayıların toplamı ne olur? sekiz olur. Burada A, N, N sayısının özdeş markalar kullanarak farklı sayıların toplamı olarak yazılmasını göstermektedir. Her bir marka sayımı aynı pozisyonda başlamaktadır diyor. Mesela beşi üç tane farklı gösterimle yazdık. beş, bir, dört, toplamı da iki ile üçün toplamı. Şimdi bu kurala göre hangisi diyor yanlıştır? Bakın burada mesela A altı dediğinde yani altıyı nasıl yazarım? altı derim. bire beş deriz. Başka bir artı beş, iki artı dört ya da bir, iki, üçün toplamı şeklinde yazabilirim. Bakın ne oldu? Farklı sayıların toplamı, yani bir, iki, üç, dört tane, bu doğru. Mesela yediyi yazayım dediğimde beş tane demiş mi? yedi, bir ile altı var, iki ile beş var, üç ile dört var. Bir de burada üç ile dört, bir, iki, dört şeklinde de yazabiliriz. Toplam yine yedi yapıyor. Yani kaç tane oldu? beş tane. Bu şekilde yazdığımızda e, A on, A on, on bir tane demiş. Burada yanlışlık var çünkü bakın A onda on yazabiliriz. bire dokuz yazabiliriz. ikiye sekiz, üçe yedi, dörde altı. Şu an ikili olanları yazdım. beşe beş yazamayız çünkü farklı sayılar kullanılarak yazılması diyor. Sonra burada şunu bir, üç, altı diye yazabiliriz. bir, dört, beş diye yazılabilir. iki, üç, beş şeklinde yazabiliriz. Başka da yazabileceğimiz yok. Yani burada bakın sekiz tane yazdık ama buraya on bir demiş. Onun için E şıkkı olamaz. N pozitif tam sayı ve n otuz ikiden küçük olmak üzere birden n'e kadar sayıların toplamının yedi ile tam bölünebilmesi için kaç tane n değeri vardır? Yani yedi ile tam bölünebilmesi için nedir? yedinin katları olacak. Şimdi bu sayının toplamı nasıl bulunuyordu? N ile n artı biri çarpıp ikiye bölüyorduk. Kuralımız buydu. Birden n'ye kadar olan sayıların toplamı. Ben şimdi n yerine ne yazarsam yedinin katı olan sayıları elde edebilirim. yedi sonu yedinin katları olanlar, yani birden yediye kadar. Nedir? yedi çarpı sekiz bölü iki işte. birden on dörde kadar. on dört çarpı on beş bölü iki. birden yirmi bire kadar. birden yirmi sekize kadar. Bunların hep sonu işte yirmi bir çarpı yirmi iki bölü iki, yirmi sekiz çarpı yirmi dokuz bölü iki. Bunlar bakın hep yedinin katı. Ama bir de sonu yedi değil de yedinin bir eksiği olan sayılarla bittiğinde yedinin katlarının bir eksiği olan, yani birden altıya kadar. Bu nasıl olur? altı çarpı fazlası bölü iki. İşte birden kadar on üçe kadar on çarpı on dört bölü iki. birden kaça kadar? yirmiye kadar. Nedir? yirmi çarpı yirmi bir bölü iki. birden yirmi yediye kadar. Nedir? yirmi yedi çarpı yirmi sekiz bölü iki. Bakın bunlar da nedir? Hep yedinin katı olur. Yani sekiz tane n değeri yazılabilir.